Elder Scrolls evreninde tanrı dediğimiz varlıklar yani Aedra'lar ve Daedric Prensler Tamriel halklarının çoğunluğu tarafından seçmeci bir şekilde tapılır. Kimi halklar Aedra'lara, kimisi de Daedric Prenslere ibadet eder. Tabii bu durum o kategorideki bütün tanrılara taptıkları anlamına da gelmiyor. Örneğin Dunmer'lar Daedric Prenslerden Boethiah, Azura ve Mephila'ya ibadet ederken yine birer Daedric Prens olan Sheogorath ve Mehrunes Dagon'ı lanetlerler. Kısaca her kültürün, her tarikatın inandığı farklı tanrılar, inanç sistemleri bulunur. Tanrılara inanıp onlara ibadet etmelerindeki genel amaç ise kendilerinden daha üstün yüce bir güçten korunma talep etmektir. Tezat bir şekilde korunma bekledikleri her tanrı aslında iyi niyetli olmayabiliyor. Çoğumuzun aklına Molag Bal, Boethiah gibi manyak tanrılar gelmiştir doğal olarak. Peki Daedric Prensler psikopatken Eldralar gerçekten iyilik timsali mi? Mesela Akatosh'u ne kadar iyi tanıyorsunuz? Gelin inceleyelim. Bir önceki tanrısallık ve çim üzerine çalışmamda evrende öğrendiğimiz bilgilere eleştirel yaklaşmamız gerektiğini defalarca kez söylemiştim. Mesela Akatosh'u öven, onun hikmetlerini gösteren bir yazıyı okuduğunuzda o yazıyı kimin yazdığına bakmamız gerekiyor. Ki bu genelde Akatosh rahipleri oluyor. Hiçbir vatandaş ister Akatosh'a isterse de Molag Bal'a tapsın, benim tanrım beş para etmez şerefsizin tekidir demez. Herkes bir övme şakşakçılık peşinde. Aynı durum Aedra'lar için de geçerli. Dolayısıyla okuduğumuz şeylere daima şüpheci gözle yaklaşmalıyız. Şimdi gelelim asıl konumuza. Tanrılara saplama serimizde şimdi Akatosh'u ele alıyoruz. Daha önce Dibella ve Tiber Septim'in pisliklerini ifşa etmiştik. Biraz da tanrıların en yücesi Akatosh'un pisliklerini ifşa edelim. Bu çalışmayı hiçbir Daedric Prens'in baskısına maruz kalmadan hür irademle yaptığımı da belirteyim. Akatosh kimdir? İlk önce tokatlayacağımız şahsı tanıyalım. İnsanların kültüründe Akatosh, elflerde Auriel, Khajiitlerde ise Alkosh olarak bilinir. Ufak tefek farklar haricinde bunlara aynı varlıklar diyebiliriz. Mesela insanlar Akatosh'u ejderha ile sembolize ederken elfler kartalı kullanır. Khajiitler de ejderhaya benzeyen devasa bir kedi olarak hayal eder. Evren yaratıldığında canlıların belli bir şekli yoktu ve her yere kaos hakimdi. Fakat Akatosh babamız zaman kavramını yaratarak doğum, yaşam ve ölüm kavramlarını ortaya çıkartıp bir düzen getirir. Bu yüzden kendisine zamanın ejder tanrısı da denir. Zat-ı şahaneleri literatürümüze Alessia köle isyanları sonrasında girdi. Birinci çağın üçüncü yüzyılında elf olan Ayleidlerin egemenliği altındaki insan Nede halkı isyan ederek bağımsızlığını kazanır ve bir imparatorluk kurar. Rivayet odur ki bu devletin kurucu anası Alessia bizzat Akatosh tarafından kutsanmıştır. Böylece Akatosh inancı ortaya çıkar ve gelişir. Ama bunlar nasıl oldu? Kesin olmasa da ki ilk çağlara dair neredeyse hiçbir şey kesin değil, Nedeler isyan başlattığında Nordlar Nedelere savaşlarında yardım ettiler ve iki insan topluluğu doğal müttefik oldular. Asırlardır Ayleid zulmünde yaşayan ve onların kültürleriyle beslenen Nedeler ise bağımsız olunca hem geçmişin geleneği hem de yeni dostları Nordların kültürünü sentezleyerek ortaya sekiz kutsallar adında bir din çıkardı. Bu sekiz kutsalların en başında da Akatosh bulunuyor.
Elflerin Auriel diye ibadet ettiği baş tanrıya Nord kültürü ekleyip Akatosh'u ortaya çıkardılar. Bunun en büyük örneği Nordlardaki ejderha Alduin'in örnek alınarak Akatosh'un da ejderha olarak sembolize edilmesi. Nordlar bu dönemde animistik inanca sahiptiler. Yani aslında bir bakıma sekiz kutsallardaki tanrılara balina, güve, yılan olarak zaten tapıyorlardı. Nedeler ise bunlara özel isim koydular. Stendarr, Julianos, Kynareth gibi. Zaman içerisinde kurulan imparatorluğun tüm Tamriel'e yayılmasıyla sekiz kutsallar inancı da yayıldı ve Nordları bile absorbe etmeyi başardı. Olayın bir de fanilerin mekanı olan Mundus'un korunması boyutu var. İlk çağlarda Daedric Prensler kafalarına göre Mundus'a musallat olup canlılarla eğlenebiliyordu. Ama Akatosh abimizin bahşettiği madalyon sayesinde bu imkan ortadan kalktı. Böylece artık Oblivion ve Mundus arasında bir perde çekilmiş oldu. Yani hiçbir tanrımsı varlık canı isteyince Mundus'ta rahatça at koşturamayacaktı. Eğer Elder Scrolls evreniyle yeni tanışan biriyseniz, buraya kadar dinlediklerinizden kafanızda Akatosh'un canlıları koruyan, kollayan bir baba figürü gibi oluşması muhtemel. Ki zaten tüm Elder Scrolls oyunlarında hiçbir N P C paşamıza toz kondurmaz. Ama bu tanrının bir de hiç anlatılmayan, fazla tartışılmayan yönleri de mevcut. Benim de amacım bu gölgede kalmış kısımları su yüzüne çıkartıp atamız, yücemiz, reisimiz denen Akatosh'un çok da iyilik timsali olmadığını ortaya sermek. Akatosh'un baş tanrı olarak kabul edilmesinden sonra ortaya çıkan sekiz kutsallar inancında en çok Akatosh'a ibadet eden Akatosh tarikatının beş tane öğüdü vardır. Nedir bu öğütler? bir. İmparatoruna itaat et. iki. Akatosh'un emirlerini öğren. üç. sekiz kutsallara ibadet et. dört. Vazifeni yerine getir. beş. Azizlerin ve rahiplerin emirlerine uy. Bu beş öğüdün hepsinin ortak noktası itaat etmek. Tam bir bizim dediklerimize uy, itaat et, sorgulama, biz ne dersek o, sen kimsin köpek anlayışı hakim. Zaten zaman kavramını yaratarak evrene düzen getirmesiyle Akatosh'un düzen ve itaat takıntılı biri olduğunu az çok görebiliyoruz. Akatosh'un Alessia'yı kutsayıp ona madalyon verdiğinden bahsetmiştim. İnanışa göre bu sayede Daedric Prensler artık fanilerle uğraşamayacaktı. Böylece Mundus, Oblivion'dan korunmuş oluyordu. Ama Akatosh bunda bile bir ön şart sunuyor. Öyle canlıları seviyorum, bakın sizi koruyorum mantığı hakim değil. Bu bariyerin çalışması için Akatosh'un verdiği madalyonu takan bir ejder kanı taşıyan kişinin imparator olması lazım. Bu kişi ejder ateşi denen kutsal ateşi yakacak ve bu sayede Mundus korunacak. Akatosh bir nevi fanilerin dünyasında kendi kanını taşıyan, kendisinin yansıması olan birini imparator olarak yerleştiriyor. Bizzat kendisi buraya hükmedemiyor ama kendi elçisini gönderiyor gibi düşünebilirsiniz. Ve kendi kanını taşıyan bir imparator yoksa herhangi bir koruma sunmuyor. İlle de kendi kanından birisi yönetici olacak ki bu da bir önceki madde olan itaat ile bağlantılı aslında. İmparatorunuza itaat ettiğinizde dolaylı olarak Akatosh'un bir parçasına itaat etmiş oluyorsunuz.
Elder Scrolls Online'ın Elsweyr ve Dragonhold ek paketleri ejderhalara ve Akatosh'a dair güzel lore bilgileri içeriyor. Sıradaki maddeler de bu oyunlardan gelsin. Dragonhold görevlerinin birinde Nahfahlar adındaki ejderha ile konuşuyorsunuz. Size ejderhaların Fenjun Teeth denen bir iradeye sahip olduklarını ve ejderhaların doğalarında hükmetme arzusunun yattığını söylüyor. Ve tahmin edelim bakalım bu iradeyi kimden almışlar? Tabii ki de Akatosh'tan. Akatosh'un çocukları olan ejderhalar da bizzat Akatosh'un doğasını yansıtıyor aslında. İlk çağlarda Skyrim civarlarında takılan ejderhalar buradaki insanları kendilerine kul edinmişti. Ejder tarikatını hatırlayın. İnsanlar bu tarikatın rahiplerine biat ediyordu. Rahipler de ejderhalara. Yine bir otorite, itaat etme sistemi kurmuşlar ve gıkını çıkaran insanı cayır cayır yakıyorlardı. Skyrim'deki Paarthurnax ile ilk kez karşılaştığınızda size ben babam Akatosh'un beni yarattığı gibiyim, sen de öylesin Dovahkiin diyor. Az önceki Nahfahların sözlerinin benzerini burada da görüyoruz. Paarthurnax'ın size yardım ettiğine bakmayın. Aslında o da tamamen saf iyi niyetli hareket etmiyor. Buradan da son iki maddeye geçelim. Hükmetme arzusu duyan ejderhalar bunu babaları Akatosh'tan alıyor dedik. Peki Akatosh'un ilk doğanı abi ejderha kim? Alduin. Alduin'in amacı neydi? Kıyameti koparmak. Canlı yaşamını bitirip evrene son verme gayesi taşıyan Alduin bu amaçla yeryüzüne geldiğinde baktı ki yıkmak yerine hükmetmek daha zevkli, hemen kendi sistemini kurup ağalığa başladı. Paarthurnax ise Alduin'i amaçlarından sapmamaları gerektiği konusunda uyarmıştı ama Alduin dinlemedi elbette. Ve neticede insanlar ejderhalara karşı isyan başlatınca Alduin'in bir ders almasını isteyen Paarthurnax da insanlara yardım etti. Paarthurnax insanları çok sevdiği için onlara yardım etmedi. Aksine kıyamet görevini yerine getirmediği için Alduin'e ceza vermek istedi. Şimdi de Alduin'e dönelim. Alduin ilk sefer başarısız oldu ve geleceğe, Skyrim oyununun geçtiği zamana gönderildi. Bu sefer de başarısız oldu çünkü Ejder Doğan olan biz oyuncu onu önledik. Evreni yok etmeye çalışan ve onu korumaya çalışan iki güç de Akatosh'un birer parçası. Akatosh resmen benim yarattığım yüce varlığı sadece yine benim yarattığım başka bir varlık durdurabilir diyerek şov yapıyor. Akatosh'un kendi yarattıklarıyla ilişkileri bu şekilde. Şimdi de diğer tanrılarla olan ilişkilerini göz atalım. Akatosh'un elf versiyonu Auriel'in şövalyesi olan trinimac deforme edildiğinde Auriel kılını dahi kıpırdatmamıştır. Yine ilk çağlarda elfler henüz farklı türlere bölünmemişken bir grup elf aedra inancını bırakıp Tamriel'in içlerine göç etmeye başlar. Velot adındaki şahsı takip eden ve Chimer adı verilen bu halka boethiah önderlik etmekteydi. Ama trinimac olaya müdahil olup bunu engellemeye çalışır. Bunun üzerine genel inanışa göre boethiah Trinimac'i bir güzel döver, lanetleyip ağzını burnunu dağıtır. Şekli şemali kayan trinimac ise Malacath adındaki yeni Daedric Prens'e dönüşür. Tüm bunlar olurken Auriel elinde çekirdeğiyle olayları izlemekte ve kendi şövalyesinin linç edilmesine seyirci kalmaktadır. Yardımsever ve korumacı olsa buna müsaade etmeyip Boethiah'ın eline verirdi. Daha kendi adamını korumak için kılını kıpırdatmayan Tanrı, Tamriel'daki sıradan bir faniyi korumak için zahmet eder mi yorum sizin.
Benzer bir umursamama durumunu Skyrim'de öğreniyoruz. Akatosh'u Auriel adıyla tapınan kar elflerinin baş rahiplerinden Virtur, Auriel'in rahiplerindendir. Kendi tarikatındaki bir elemanın vampire dönüşmesi, kimsenin bu durumu fark etmemesi ve bu vampirin Virtur'u ısırmasıyla rahibimiz vampire dönüşür. Rahip Auriel'e kendisini bu lanetten kurtarması için yalvarır ama nafile. Sen asırlar boyu Tanrı'na hizmet et, onun öğretilerini yaymaya çalış ama en zor zamanında yardım istediğinde seni takmasın. Olacak iş değil. Puh sana. Monomith'in Altmer anlatısında Lorkhan yeni bir dünya yaratılması fikriyle tanrılara danıştığında Auriel ilk başta buna yanaşmaz. Ama yeni dünyanın kralı olacağı kendisine söz verildiğinde yardım etmeyi kabul eder. Hükmetme arzusu elflerin inancında bile karşımıza çıkıyor. Tabi Lorkhan Auriel'e güzel bir ters köşe yapıp onu kandırmıştır, orası ayrı mesele. Görüldüğü üzere Akatosh öyle çok da hayırsever, vefakar, cefakar bir tanrı değil. Ancak ipin ucu kendisine dokunduğu zaman yardım etmek aklına geliyor. Akatosh'un çok iyiliksever olarak bilinmesinde de birinci İmparatorluk kurulduğunda ortaya çıkan dini tarikatların etkisi büyük. Ve böylece videomuzun sonuna geldik. Önce Dibella'ya, sonra Tiber Septim'e ve şimdi de Akatosh'a sapladık. Sıradaki hedefimiz ise Azura.
Heave ho, heave ho, till we set out once more. We live as we please and we hit the high seas, setting sail with a song and a joke. That's the life of a Vastir fisher folk.